Bu küçük olsun. Yayın başlıyor. Onu doldurmadın mı şurayı?
Dolduruyorum.
Bekle.
Anneannem benim için aldı.
Hoppala hoppala hoppalak hoppalak. Canlı yayın kimler var bir dakika. Nereden bakıyorduk onu da unuttum. Ha, şu anda 0 kişi var canlı yayında.
Ben seni, ama ben seni çok seviyorum.
Olmaz hadi. Canlı yayın çekiyorum. Tamam mı?
Ama ben seni çok seviyorum.
O zaman başka bir odaya geç.
Ama
Tamam. Kapıyı kapatıyorum o zaman. Allah, canlı yayın gitti. <laughs> Hani bir kişi bile izlemiyor. Canlı yayına girdin mi sen?
Girdim.
İzliyorsun değil mi? Evet görünüyor. Like at like. <laughs> Dur oradan bakılmıyordu. Bu canlı yayını şu an sonradan izleyenler olacak da. Sunucu ya. <laughs> Sunucu videosunu
Bir dakika, benim sesim duyuluyor mu?
duyuluyor canlı yayında, senin ses geliyor şu an. Şu an o değil de.
annem senin çıkmışsın ben abi.
Oha.
Dolduramadım ben ya.
Dolduramadın mı? Bekle ben de bir şeyler yapıyorum.
Ben çocuğu o senin için ha.
Oğlum canlı yayını ben açmayacaktım normalde de.
Ben seni alo.
Açtım.
Muhteşem insan vücudunu tanımaya devam etmek için yine gel.
Veli. Odada kardeşim de var ya. Canlı yayında sorun çıktı. Canlı yayına bir yorum yazsana. Yorum yaz bir çıkacak mı?
Abi bunu koydum ben.
Normalde yorumlar açık çıkması gerek. Bir tane yorum yaz. Ekrana geliyor mu?
Abi şuna bak. Onu annem benim için aldı.
Yazdın mı?
Yazdım, yazıyorum diye bir yazı yazdım.
Bir dakika gelmiyor ki chat'e. Ay chat'e demişim.
Chat açsana o zaman.
Açtım işte, açık. Selam. Oğlum bu çıktı mı az önce?
Şimdi abi şunun sesi
Oğlum bir dur ya. Oha oha oha. RPG ile patlatma salak ya.
çiş. Onun sesini çiz abi. Onun sesini çiz. Onun sesini.
Ya of, yayını durduracağım galiba. Bilmiyorum ki.
Şu yorumlara tıkladın mı?
Evet.
Ne?
Yorumlara tıkladın mı?
Vallahi yorumlar açık diye biliyorum. Yani yorumlar şu an açık gözüküyor yayında. Yani yorumların açık olması gerek. Ben onu anlamadım işte, sorun o ya.
Anne var.
Arkadaşlar adımı göstereceğim. Canlı yayın şansı <laughs> buldum. Normalde canlı yayın hiç çekesim yok arkadaşlar. Çünkü 13 yaş istiyor. Tamam. Bir şeyle uğraşıyorum arkadaşlar. Bekleyin bir. Gireceğim. Kapanmıyor. Kapanmış. Kendine gelsin şu. Arayacak o geri. Arasana oğlum. 19. Tam 20'de bitmiş. Ara diyeceğim. Ara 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 ara. Ara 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 ara. Canlı yayın var ya, mük oldu canlı yayın ya. Arıyor. Tamam arkadaşlar. Tamam. Ya bir yayın soruyor. <laughs> Biz neredeyiz acaba? Yayını anlamadım acaba. Aa, Türkiye'nin şurada adası varmış. <laughs> Yeni fark ettim. Yayın iyi gider inşallah. Yayının iyi gideceğini düşünmüyorum. Hayır, onu vermeyecek değil mi o? Hayır. Lan. Kapa şunu. Allah ya.
Sesim duyuyor mu?
Sesin duyuluyor yayında.
Dur bir konuşma, hemen bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar yayına abone olup like atmayı unutmayın.
Bak şunu yapma bak. Şu var ya, şu Kuzey Real. Kuzey RPG ile çok bir hasar verecek.
Ha arkadaşlar, modların isimlerini vereyim. Bu şey modu, şu mod, otokazıcı falan var. Bu mod Skygen modu. Hatta adına hemen. Diğer bu ülke şey dünya World yazınca çıkıyor diye biliyorum. MCPDL'ye girin. World yazın, çıkar zaten biraz aşağı inince. Diğer silah modu da Upload Guns. Yeni bir Upload Guns'la şeyin adını göstereceğim. Hemen şuradan. Sen ne yapıyorsun? Etkin bu. Bir dakika, bu global. Skygun Generator var bu. Upload Guns var. Diğeri de dünya zaten. Bu da önümde dikilmiş Alper. <laughs> Ben niye Bulgaristan'a geldim derseniz Türkiye kapıldı. Alper parasını verdi aldı. Ben de böyle Türkiye'ye yakın olayım diye Türkiye'ye yakın Özbekistan, Gürcistan, Ermenistan olmam zaten. Azerbaycan falan filan alındı. Kazakistan olsun da yok. Çok büyük o. Ben de ortalardan Bulgaristan'ı seçtim. Öyle. Yani sunucuya girebilirsiniz. Adım Toki 4178. Bir tane Toki diye kanalım vardı da o yüzden adı. <laughs> Ama adını parayla <laughs> değiştiriyoruz, onu yapamıyorum. Neyse. Böyle modda zırh var. Upload Guns'ta böyle zırhımız var. Böyle bir tane. Sonra böyle silahlar var. Silahlar görünüşü kötü. Allah, sildim silahı. Yaratıcı modda olmak biraz. Flashbang. Şu silah da. AWP. Sen yayına nasıl gir? Şu yayını kapa. AWP. Şimdi bu AWP ile sen neredesin ha? Tamam. AWP ile böyle silah çekebiliyoruz. Ne bakıyorum? Bunun şeyi nerede ya? O yok galiba. Nereye kayboldu? Neyse. Baskın yapıyoruz <laughs> arkadaş. Böyle bu Upload Guns'la survival falan gelir.
Yorumları okusana.
Ne?
Yorumları okusana.
Yorumlar görünmüyor ki. Bir dakika, telefondan gireceğim ona. Görünmüyor. Onda sorun var. Kanala zaten ben telefonla aynı bağlı olduğum için, ikisine de Maceracı Uygar'a bağlı olduğum için girerim. Siz niye görünmüyor? Canlı yayın bekleyin.
Çıkmıyor. Kanal bozuldu. <laughs> Ben kendimdeyim değil mi şu an? Evet. Tamam. Yorumlar.
Konuştuğunu biliyorlar değil mi?
Yorumlar.
Konuştuğunu biliyorlar değil mi?
<laughs> Hayır, bug'a girdi, en sevmediğim şey. Dur, sesi tamamen girdim.
Beni moderatör yapsana.
Hayır ya. Şimdi bir yorum yaz. Chat'e gelir mi? Ne var ya, onu nasıl düzenleyeceğim ben? Yorum gelmiyor. Heh, düzeldi düzeldi düzeldi. Yan tarafa chat geldi. Artık yazınca gelecek. O değil de yayında geriden mi geliyor? Evet, geriden geliyor yayında. Biraz geriden geliyor. Çünkü yayını şu an telefonla izliyorum. Tamam, çıktı. Onu kapatsam mı şu anlık? Onu lazım olduğu zaman yayın iki kişi olduğunda açacağım onu. Bir şey diyeceğim, kapalı olunca demek açık oluyormuş. Onu öğrendiğim iyi oldu. Ben de diyorum niye hiçbir yayında şey olmuyor. Skygame modu falan falan <laughs> afulunu. Oo, yeni güncelleme ile şu gelmesi var ya, böyle çok güzel oldu.
Moderatör yap beni.
Niye? Silah sıkmıyor. <laughs> Oğlum bak.
Moderatör yap.
Tamam, niye?
Ya yap işte.
Niyesini söyle. Niyesi olmadan yapılmaz.
Ben edit yapmayı bildiğim için.
Ne?
Moderatör hani edit işlerinde ya, ben edit yapmayı biliyorum.
Yayında mı? Hop yapayım.
Evet.
Oğlum yayında nasıl yapacağım? Moderatör yapacağım o zaman.
Yap.
Standart operatör yaptım. Moderatör yaptım. Oğlum, sen adına <laughs> tüküreyim. Ramo yapan ne lan?
Anlamazsın.
İki kişi olduğunda chat'i açacağım.
Tamam.
Benim kafam karışıyor ya. Chat'i kapamıştım, açtım chat'i. Bir dakika, ana hesaptan bir şey yazacağım. Çok anlamsız bir şey yazdım. Benim kafam karışıyor ya. Sesi açtım yani.
Kapamıştım aç.
Çok anlamsız bir şey yazdım. Ay sende açıkmış ses. İleti geri çekildi. Oğlum ne yapıyorsun ya? Bak sıkarım diyorum. Bak. <laughs> Bak. Canlı yayın kaç kişi? Şu an bir hala. Oğlum ya, yan hesapla girmedim. Yandı değil o. Ana hesapla. Like attın mı?
Attım.
Hayır, ben kendi hesabımdan like attım. Bu tu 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 tu. Hayır, bunda da nedense şeyler görünmüyor. Böyle oyun içi yaptıklarımız. Şunlar falan gözükür. Bekle, bu benim YouTube'daki YouTube kanalımın, yani YouTube. Elitra'yı çıkarınca anlayacaksınız. Sen ne yapıyorsun? Bakın arkada YT yazıyor. Bir de Galatasaraylıyım GS var. Güzel yani. Bir şey var. Allah. Merhaba. Burada sokak. Neyse. Ha, onun eski videolarda o yoktu. Onu nasıl ekledim derseniz dokunmadan ekledim. Chat'te nasıl 3 like oldu? Yorumları niye açıyorum ya? Açtım, al. Bekle. Oğlum zaten konuşuyoruz ya biz. Konuşsana bak sıkarım.
Like oldu. Konuşuyorum zaten.
Heh.
Ben canlı yayından çıktım.
Bak.
Şu an canlı yayında sesim duyuluyordur ama. Hem de görünüyorumdur.
Görünüyorsun da. Körsün değil mi şu an? Kör oldun.
Yo, görüyorum.
Nasıl oğlum? Görmeyeceksin. Kör olacaksın. Aa, ben kör oldum. Abi oyun çok pis kasıyor.
Vallahi.